Merhaba arkadaşlar, öncelikle online iddaa net adresini tanıttığımızı ve YouTube'da yorum kısmında sitemizin URL adresine ulaşabilirsiniz sitemize gitmek istiyorsanız. Genelde ziyaretçilerimizin öğrenmek istediği konuları burada yer alıyoruz. Kendi sitemizin reklamını yapıyoruz. Herhangi bir sitenin reklamını yapmıyoruz. Telif hakkı yememek için. Bunun dışında mesela bir kategoriyi ele alalım. Forvetbet var. Bu siteye girdiğinizde sitenin ne olduğunu, hangi ülkede olduğunu, güvenilirliğini, sitenin tamamı bölümünü burada net olarak görebiliyorsunuz. Oyunlarında tutun, bütün işte canlı bahis poker kısmından görebiliyorsunuz. Siteye direkt girmek için butona tıklayabilirsiniz. Kendiniz de oylama yapabilirsiniz. Bizim tarafımızdan 5, yani zaten en son oya kadar verilmiş bir site. Sağlam bir sitedir yani. Forvetbet'i bizimle tanımak için onlineiddaa.net adresinden öğrenebilirsiniz. İyi eğlenceler.